Biz Uras'ı nereye getirdik? Uras, bakar mısın anneciğim? Sen de baba nereye gidiyorsunuz? Uras hangi balığı yemek istersin? Uras bak bakalım anneye.
Bu ne ya?
O balığı mı yiyeceksin? Anneciğim burada hangi balıklar var başka bir de?
Çeşit var.
Hangisini yiyeceksiniz ama?
Belki ahtapot yiyecek misin?
Hayır, ahtapot yemem.
Ben yerim.
Evet arkadaşlar bakın burada ahtapot var.
Ben yerim.
Uras gerçekten sen ahtapot yer misin? Emin misin anneciğim?
Evet, çok iyi.
Yemez arkadaşlar bakın. Biz burada Miller House'a geldik.
İyi. Bunu yiyecek.
Hayır yemez o.
Elleme, elleme, elleme.
Anneciğim, anneciğim ellemek olmaz. Anneciğim görüyor musun ahtapotları?
Yiyecek misin onu? Yapayım mı?
Ya.
Uras yiyeceksen baba yapsın istiyor musun?
İstiyorum. Çok.
Yapsın bakalım.
Bir tane yapacağım.
İstersen bir iki midye de at içine.
Yok.
Olmaz mı?
Onun için yok.
Tamam hadi etlerimizi alalım. Şimdi verelim. Bize pişirsinler bir güzel. Arkadaşlar görüyor musunuz? Uras. Uras buradaki balık çeşitlerini görüyor musun anneciğim? Ah, bunları nasıl yiyorlar bilmiyorum ama hiç yiyecek gibi değil arkadaşlar. Uras'cığım bakar mısın anneciğim? Uras, Uras gel bak sana bir şey göstereceğim anneciğim. Gel. Bak burada ne var?
Ne?
Bu ne?
Bu ne?
Gördün mü?
Bence bunları karıştırmayalım çünkü
Baba! Bu ne?
Anneciğim elleme ama.
Bu ne?
Onun da tadı çok güzelmiş. Anneciğim bırakır mısın?
Bu ne?
<laughs> O da deniz canlıları deyip geçelim anneciğim gel.
Baba!
Serhat o etleri verelim
soğanlı.
Baba bu da bu var.
mi? Efendim?
Bu soğanlı olsun.
Bunu da, bunu da, bunu
Tamam.
Et soğanlı olsun.
da.
Hangisini? Anneciğim sen onu yemezsin ki ama.
Bu ne?
Serhat bunu istiyor Uras. Bir iki tane bundan koysana.
Hangisi?
Şunu.
Olmaz ama.
Serhat belki yiyebilir.
Moralim içinde olmaz.
Neden?
Bu ayrı tabağa ayrı. Onu nasıl yiyecek Allah aşkına bunu yiyecek.
Tamam. Yer, şey, yemek isterse yer yani.
Böcek de oğlum yemez.
Uras yiyecek misin?
Yok yemez.
Yemesin mi? Tamam.
Yemez zaten.
Uras'cığım başka bir şey denemek ister misin anneciğim?
Bu ne ya?
Anneciğim sen bunları da denemezsin. Bunları çok da tasvip etmiyorum açıkçası. Şu an bana hitap etmiyor.
Bak burada ne var?
Efendim anneciğim?
Ne?
Evet anneciğim orada yengeç var.
Elbise parçalar.
Evet elimizi parçalıyorlar anne.
Arkadaşlar çok fazla.
Ya.
Biber.
Gidelim.
Biber oldu.
Evet arkadaşlar şu anda Uras etlerini seçti. Şimdi bu etleri gönderiyoruz. Hadi gel gönderelim pişirsinler. Uras bak etleri burada pişirecekler.
Bu mu?
Gördün mü?
Ya. Okey.
Uras gel. Burada da bir şeyler bakalım anneciğim. Bak şu mantar çok güzel. Bu Çin lokantasının mantarlarını çok beğeniyorum ben. Arkadaşlar şu an Çin lokantasına geldik. Uras şu anda çeşit çeşit. Çok güzel çeşitler var ama.
Ben bunu alacağım.
Anneciğim gerçekten sen bunu alır mısın? Bana bakar mısın? Gerçekten ister misin onu?
Evet,
Emin misin?
Yemeğimizi oraya gel.
Tamam.
Pizza al bir tane orası.
Uras sana pizza alayım mı?
evet. Evet, çok
Pizza bu tarafta anneciğim, gel. Gel, pizzaları kaçırdık. Gel. Gel, pizza ön tarafta. Gel. Hı hı. Evet, hangi pizzayı seçmek istersin? Bak burada çeşit çeşit var anneciğim. Ha, ama bir tane bu pizza salami Rindfleisch. Bu sığır etinden olan. Ton fish, ton balıklı olan. Bu da sebzeli olan. Bu margarita. Neyse, hangisini istiyorsun anneciğim? Bunu istiyor musun?
Bu değil.
Hangisi? Tamam anneciğim. Biraz görüyor musun? Biraz. Bu robot da hizmet ediyor şu an.
Ben neye taşıyorum?
Anneciğim bu robot hizmet ediyor. O tabak servisi yapıyor anneciğim.
Oğlum gelsene.
<laughs> Peşinden mi gidiyorsun Uras?
Şimdi yemeğimizi getirecek bize.
O bizim yemeğimizi getirecek birazdan bize anneciğim. O zaman çekeriz, olur mu? Hadi gelin pizzayı alalım. Burada sushi'ler de var mı? Evet.
Bak.
Arkadaşlar. Sushi yerine geldik. Ben de sushi seviyorum. Hangi sushi alayım ben?
Nece tabak yapalım bir tane.
Efendim. Tamam yapalım.
Bak.
Efendim anneciğim.
Bak bu işte.
Bir sushi yapalım, evet. Hangi sushi anneciğim? Bak burada da sushi çeşitleri var anneciğim. Buraya gel.
Baba ben çok seviyorum.
Biraz gel. Burada sushi çeşitleri var.
Ben patates.
Gel bakalım baba ne yapıyor ama Uras. Efendim anneciğim. Serhat Uras sushi istiyormuş.
Nasıl yapacağız?
Hangisi? Efendim.
Bu çok.
Hangi sushi istiyorsun? Onu mu beğendin?
Evet.
Tamam anneciğim.
Şu siyah turuncu.
İstediğin sushi'yi alalım sana. Tamam. Serhat Uras oradaki sushi'leri istiyormuş. Çok güzel sushi'ler var. Şimdi en güzellerini seçeceğiz. Ama burada da çeşitler var anneciğim. Hangisini alacağımızı bilmiyorum.
Ben tutaracağım.
Ördek mi?
Ben de.
Bak baba ördek <laughs> etini de aldı.
Ama ben de tutarım sonrasında.
Uras bak senin robotun getirdi sana, gördün mü etlerimizi? O bize ait mi? O bize ait değil mi? Tamam robot, gidebilirsin şimdi, biz kendimizi aldık. Bakalım ne aldınız Uras? Uras.
Bana çok ya.
Bak gidiyor. Tschüss. Bakalım Uras ne aldın sen?
Orada sıcaktır ha, dikkat et ölme.
Evet bu ne? Bu size ait. Aa. Ama keşke önce bunları... Uras beğendin mi? Önce etlerimizi yiyelim arkadaşlar. Uras'cığım. Aa, bebek nerede? Aras. Aras. Uras beğendin mi etini? Pizzanı da al. Pizzayı al önüne anneciğim. Bu da sana ait. O tavuklar da Uras için arkadaşlar. Sushi. Ben de sana sushi getirdim bak. Bu sushi'yi vereyim mi sana?
Değil mi? Bu ben.
Evet. Bak baba da yiyor. Beğendin mi Serhat pişen etlerini? Güzel olmuş mu? Taze taze pişince bence daha güzel oluyor tadı, değil mi anneciğim?
Biraz tuz var.
Tuz mu? Tuzu isteyebiliriz bence.
Ben sizi tutmuyorum anne.
İçecek mi? Baba birazdan içecekleri getirsin. Aras, Evdisa. Uras sen ahtapotu yiyeceğim demiştin. Niye yemedin?
Kafası tatlı değil mi?
<laughs> Ben sana demedim mi arkadaşlar? Ahtapot yemez ama ahtapot yaptırmak istedi. Bakın.
Bu balık balık yesin.
Hangi balığı yiyeceğim?
Balıktır o balık ye.
Niye anneciğim o balık?
Biraz bak böyle yapma balık istiyor.
Sıcak. Sıcak bu.
Anneciğim bu ahtapotu niye yemedin? <laughs> Benim komiğime giden bu.
Sıcak hani biraz soğuk soğuk.
İlla ahtapot yiyeceğim dedi. Sıcak olduğu için mi yemiyorsun? Aras'ın önüne ne koyalım? Hangi eti koyalım Uras? Aras al bakalım. Aras al bakalım. Hadi sen de bu eti ye bakalım. Evet arkadaşlar Aras da yiyor.
Yemiyor ha.
Uras'cığım bak bu senin et tabağın. Pişirip önüne koydular anneciğim. Yemen lazım. Robot senin tabağını getirdi ya sana.
O mavi de olur.
Evet.
Evet, turuncu da var mı?
Evet. İstediğin renk var annem.
Ben mavi daha çok.
Gerçekten mi? Gel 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 gel. Hadi gel oyna. Hangisini istiyorsun? Ah. Ay. Chicken. Oh, chicken.
Gördün mü? Ne güzel oynuyorsun. Bak isteyince tek başına da oynamayı öğrenebiliyorsun değil mi oğlum? Aa, aa. Hadi ver bakayım. Ver bakayım. 1, 2, 3. <laughs> Abi, hani abi? Gel, gel abiyi bulalım. Ah. Onu bırak. Gel şimdi abi. Hani nerede abi? Nerede abi? Abi burada. Efendim anne. Gel. Gel abi yanına gidelim. Gel. Gel. Gel abi. Abi. Uras tekrardan zıp zıpa mı geldin sen?
To ona stawała przy zjeżdżalni i
<laughs> Hadi sen de abiye gitsene. Hadi abiye git. Gel. Hadi gel. Hadi gel merdivenlerden yukarı çık. Gel. Heyecanlandın sen yine gel. Oo, aman Allah'ım. Burası çocuk kaynıyor. Tam benim oğullarıma göre bir yer. Uras. Uras bak yemek yerken hepsini üstüne dökmüşsün anneciğim, gördün mü? Yemek yerken üstünü kirletmişsin iyice anneciğim, batırmışsın kendini ama önemli değil, eve giderken üstünü değişiriz. Anneciğim baksana bir yediğin bütün yemeklerin resmi var burada resmen. Et yemişsin, spagetti makarna yemişsin, noodle yemişsin, balık yemişsin, çikolata, muzlu çikolata yemişsin. Doğru mu bildim? Doğru bildim mi?
Bilemedim.
Ne yedin o zaman, say bakayım.
Arkamı kalmadım. Arkamı kaldı.
Ahtapot kaldı, evet. Arkadaşlar siz Aras'ın nasıl ahtapot yediğini gördünüz mü?
Hadi.
Ben çok şaşırdım. Uras sen beni çok şaşırttın gerçekten. Sen nasıl yedin o ahtapotu böyle? Hem de iştahlı iştahlı yiyordun anneciğim. Gerçekten de ben çok şaşırdım sana. Ahtapot yediğin için mi bu kadar güçlü ve tırmanabiliyorsun? Aman Allah'ım arkadaşlar. Siz de balık yerseniz deniz ürünleri bu kadar güçlü olabilirsiniz. Evet sen de gel. Gel. Gel burası sizin eviniz olsun gel. Bak burası oyun alanı. Evet Aras. Evet. Oo, gel. Bak. Uras'cığım. Oo, nasıl zıpladın öyle. Ama arkadaşlar Aras beni tutuyor. Aras sen niye beni tutuyorsun? Anneciğim beni böyle tutmamalısın. Ay arkadaşlar. Arkadaşlar. Ah, ah, Aras yere düşeceksin. Heh, yavaş yavaş. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi. Aras. Evet güzel oğlum benim. Evet. Ah.
Böyle.
Evet, şimdi yiyoruz. Gel. Uras'cığım sen burada kalacaksın mı daha? Ben kardeşinin peşinden gideceğim anneciğim. Tamam mı mavişim?
Schrei doch nicht so.
Uras hadi gel. Ben kardeşini almaya gidiyorum. Ben Aras'ın peşinden giderken sen burada oynamaya devam edebilirsin. Hadi 1, 2, 3 zıpla bakalım. Wow, yavaş anneciğim. Ama anneciğim ağzını acıttın. O kadar yüksekten zıplamamalısın anneciğim. Acıdı mı? Acıdı mı anneciğim? Aferin oğluma. Hadi gel. Ama anneciğim bakın çocuklar, o kadar yükseğe çıkıp zıplarsanız bakın kendinizi yaralayabiliyorsunuz. O kadar yükseğe çıkıp yaralamamanız gerekiyor kendinizi. Böyle yavaşça zıplayabilirsiniz. Evet anneciğim bak o şekilde zıplayabilirsin.
Anne bak nasıl yapıyorum. Ben şimdi böyle yaptım.
Tamam anneciğim.
Bak.
Oh, bravo. Bravo.
Polisi anne.
Ah, Aras nerede? Hadi gel. Uras hadi gel. Hadi gel anneciğim. Artık gitme zamanı. Çok güzel oynadık değil mi?